Tamam, ses açık arkadaşlar. Merhaba diyor arkadaşımız size. O zaman bir maçımıza başlayalım. Üçüncü bölüm böyle. Abonemiz az olduğu için bölüm bölüm çekeceğiz. Maalesef. Umarım izliyorsunuzdur. İzliyorsanız da abone olup like atmayı unutmayın. Başlıyoruz şimdi. Ben şurada bir aksesuar bassam mı? Elemanımız toksiklik yapmaya devam. Promo da açmış çünkü. Yapacak bir şey yok. Baz. Lan yanlışlıkla. Baz ben nesin?
No one beats the golden arm.
Oo, üçü de bir arada. Şimdi
Ah, suck it up, Buttercup.
aga. Bir güzel aksesuar da doldu.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Sivrisinekler çok pis duruyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Dışarı çıkarken ya sivrisinek ilacı sıkın ya da yani
That's why they call me the golden arm.
uzun kollu giyinin yani. Ama havalar bayağı sıcak olduğu için ben size sivrisinek şeyi öneririm.
Cut through everything myself.
O 2200. Hadi. Tabii.
You got me.
Aa! Kardeşim geldi.
100 beğeni.
Kedi teslimatı, kedi teslimatı. Güç veriyor, güç veriyor. Like atıyor adamım.
Ben bir
That's why they call me.
Şu an ilk videolar.
First we shoot,
İlk videoda ne demiştik?
Ya da videolar. Üçüncü bölüm ver ver.
100 beğeni gelir.
33.000 dur.
100 abone gelirse kedi sana
Sus ve kediyi ver. Kediyi ver, kediyi ver. Kediyi ver, güç veriyor. Arkadaşımıza soralım hangi savaşçıyı seçeyim. Hangi savaş? Oğlum Mingual'la girip. Oo, bu ortada Darley. Ben ne gideyim, Leon açayım. Ay. Arkadaş geldi. Arkadaş ama almıyoruz. Yabancı üstelik. Arkadaşla kupa kasıyoruz da işte arkadaş.
Bak. Ver. Ver kediyi ver, selam vereceğim. Kediye selam vereceğim.
100 beğeni gelirse 100 abone 100
Canını yak. Oha git işine, daha yeni videolar.
zaman 50 beğeni gelirse sana bunu geri vereceğim.
Hayır. Bir iki beğeni. Bak sus. Aa yanlış yere bastım. Belli oynuyorum zannettim ya. Ha girip de bu haritada belli seç... Ay şey seçen var ya. Haritaya uygun karakter seçmeyenler. Ha, bu haritaya iki karakterde Shelly ile Leon'da pek şey değil yani. Seçilmemesi gerek. Rakip takımı harika seçmiş. Mandy ama buraya koyarsam sıkıntı. Şimdi bu iş bende. Onun ultisi var galiba. Bendesin. Abi doğru, Angelo Piper. Hira canını yakma da bana ver şu kediyi. Güç lazım, maç kaybediyoruz. Oğlum ben neden kostümsüz oynuyorum? Ananı. Sarhoş. Ver benle duracak. Ver.
Şimdi sana bir güç vereceğim, ondan sonra belki veririm.
Öp kedi, öp öp. Gel kedi. Ver. Oğlum buraya bas. Gel şöyle öküz. Ha bak böyle oynayacaksın, tamam mı Shelly? Prime Mordes.
Sana güç vereceğim.
Ay anasını. Yok. Bu men de ağlamam gibi galiba. Ama. Aa, oyun bitti. Ne oldu?
Beğeni geldi.
Oo, turu kazandı. Ne? Küfür mü ediyorsun? Yat, yat. Sana çok mu şey yaptı o? Abi Mendy'nin o menzili o kadar uzun ki adamlar yerinde duruyor. Bir ateş ediyor adamları. Abi kedi öldük ya. Hem de son turda ya. Duguli. Selam ver. Selam ver. Oh, oh, oh. Şimdi siktir git.
Kaldığımız yerden devam maç. Birinciyiz. Yok. Ben bir şey yapamadım. Bu haritaya uygun karakterler seçeceksin aga. Neyse olmaz. Gray da güzel oynanır da işte arkadaşlar sıkıntı. Ben burada Maisie'yi oynarım. Zaten Maisie'de güzel oynarım.
Niye saldın kendine?
Let's run around and do random things. Go team! Let's get at 'em. It's time for battle. All aboard the pain train. Teamwork for the win. Yeah, you go first.
Niye saldın beni diye.